Kar Vadisi'nde ee, şey neydi onun ismi? Köstebekler madenini nasıl yapıldığını göstereceğim. Arkadaşlar bu arada buraya gelmek için şey oyunu bitirmeniz lazım, kovanı yani. Kovanı bitirdikten sonra bir tane köstebek var. Onunla konuşuyorsunuz. Konuşmazsanız açılmıyor. Onu yaptıktan sonra burası açılıyor Kar Vadisi'nden. Buradan geliyoruz. Ee, arkadaşlar buradaki bütün şeyleri öldürmemiz lazım. Kardan adam. Tabii ben tek de yapamayacağım. Uğraşmak da çok istemiyorum. Veya tek de yapabilirim belki. Yani yaptım da yok, bir tane kalmış. Arkadaşlar sonunda böyle bir tane kalınca şöyle yapabiliyoruz. Buradan sandık geliyor. Ee, sandıktan da galiba evet, kafa veriyordu bir tane şeyden. Kostümlerden. Ee, arkadaşlar şuradan ya düştüm. Buradan buraya çıkar mıyım? Çıktım. Buradan hemen şöyle öyle. Arkadaşlar burada şu anda ya, ders tarafa gidiyorum. Orada da şeyler var. Vardı galiba. Ama arkadaşlar e, şu anda ben şeylisini çekmiyorum yani. Sadece yapılışını göstereceğim. Şeyleri sonra gösteririm başka bir videoda. E, neydi onun ismi? Kasaları. Artık neyse ismi tam. Ya ben yapboz koyacaktım. Niye bunu koydum? Yapboz nerede? Yapboz, yapboz neredesin? Heh, burada. Şöyle koyalım yapboz ama ilk önce yıldız çıkartalım. Arkadaşlar bu arada burayı da şu şeye göre yapacaksınız. Ya çıksana. Çık. İlk bunu koyuyoruz. İkinci bu muydu? Evet. İkinci bunu koyuyoruz. Üçüncü üçgen. Dördüncü yuvarlak. Lan nerede yuvarlak? Şu muydu? Bu yuvarlakmış. Beşinci de kare. Alacak arkadaşlar. Gelmedi kare. Buradan kareye böyle getirelim hemen. Koyduk. Böyle.
Aa, diğerleri geriye gitti. Tamam arkadaşlar, burası açıldı. Oraya yaptıktan sonra burası, burası açılıyor. Burada bir tane sandığımız var. Sonra buradan geliyoruz. Arkadaşlar ilk önce burayı yapayım isterseniz. Göstermek amaçlı. Çünkü burada bir tane sandık var. O sandığı göstereyim ben şimdi size. Arkadaşlar ilk önce bunları böyle teker teker yapmamız gerekiyor. Böyle aktifleştirdiğimizde burası açılıyor. Buradan buraya geliyoruz. Böyle. Sonra buraya tırmanıyoruz şöyle. Böyle böyle gidiyoruz. Arkadaşlar ama zıplarsanız böyle oluyor. Böyle daha hızlı gidebilirsiniz ama bir anda buraya gelip de böyle olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar işte onun üstünde bir tane var. Sandık. Bir daha gitmek istemiyorum. Çok uğraştırıyor çünkü. Yani uğraştırmıyor da bayağı bir sabır istiyor. Buradan böyle geliyoruz. Evet tamam. Bu bittikten sonra şöyle. Arkadaşlar ben hiç onlarla uğraşmıyorum. Şöyle burayı yapıyorum. Şuradan canımızı alalım. Bu arada arkadaşlar yakında kostüm videosu gelecek. on iki bin para kasacağım, kasmam lazım benim. on iki bin, on beş bin para ya da on beş bin para kastığımda kostüm videosu gelecek. Ama para birazcık zor kasılıyor yani. Öyle bir şey de var. Şu anda yedi bin üç yüz mü? Öyle bir param vardı. Şey buradan topladığım parayla daha çok fazla olur. Büyük ihtimalle yedi bin üç yüz otuz iki veya yedi bin üç yüzdü. Tam hatırlamıyorum. Biraz önce arka yerini yaptım. iki x dedim sonra onu. Buradan böyle geliyoruz. Bu arada arkadaşlar Kapitosları ben ne zaman al-, açacağım dersen biz arkadaşlar Kapitosları bu ee, şey yüz tane Kapitos olduğunda zaten kolay kasılıyor. Yani günde bir beş dört saat demeyelim de iki üç saat falan oynayınca on tane yaparsınız ya herhalde. Yani ve ben tek günde falan yapmaya çalışmıyorum. Bayağı bir zaman geçecek daha. Bir ay belki olur. Aha burada. Böyle geldik. Buradan hemen şöyle geçelim.
Ee, arkadaşlar bir de ben Kocaeli Top Çölü'nün tüm aylarını yapmadım. Onu da isterseniz yakında yapabiliriz. Ve arkadaşlar burası son yer. Ya düştüm, burası birazcık sıkıntılı. Tek de yapmak yani zor. Lan ya bir daha düştüm. Arkadaşlar speedrun yaptığım bir video gelsin mi? Yani tüm ayları altın yapabileceğim. Değil de tüm ayları altın yapan büyük ihtimalle. Bu arada arkadaşlar burada öyle bir troll var. O yüzden buradan böyle geliyoruz. Bunu açıyoruz, bunu açıyoruz, bunu açıyoruz. Sonra buradan böyle çıkıyoruz ve bitiyor böyle. Bakın hatta böyle. Burada madalyalar falan diyor. Ama ben burada tabii ki de çıkmayacağım. Ee, en başa dön diyeceğim. Buradan neyse. Bu kadar arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapsam? Tamam şimdi o zaman e, arkada birazcık para kasayım. Arkadaşlar buraya birazcık sıkı sıkıcı olacak. Sadece para kastığımı göreceksiniz çünkü. Yani o yüzden bence buradan sonrasını izlemeyin. Ya da izleyin. De ben niye çöle gidiyorum? Arkada gidecektim. Olsun. O zaman çölde şey astral tapınak yapacağım şimdi. Hihihi. Arkadaşlar bu arada bu astral tapınağı yapmanın en kolay yolu iki kişilikte yapmak. Göstereceğim birazdan niye olduğunu. Buraya geliyoruz. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bunda e, buraya gelmek için de oyunu bitirip köstebek konuşmanız lazım. Buradan bunu ya bak ikiye bir böyle oluyor. Böyle oluyor arkadaşlar ikide bir. Bak biraz önceki bak böyle oluyor. Arkadaşlar bu arada bunu neye göre yapıyoruz dersek bakın buna göre. Ama bunda e, ters olduğu için bu gözükmüyor. Yani en üstte yapmayacağız. En üstün yanındakine. Yani en üstün sağındakine daha doğrusu. Ve bak sonda böyle bekliyoruz veya şöyle yapıyoruz. Şöyle öyle göz yapınca daha hızlı açılıyor galiba. Ben bilmiyorum pek. Ve açıldı. Bekle bir şey yapacağım. Çok güzel bir şey.
Şuradaki paraları toplayacağım. Bu arada arkadaşlar normalde piramitten aşağıdayken burada oluyordu. Yani alta gelmesi lazım paraların. Paralar da hareket edebiliyor. Neymiş? Zor seviyeymiş. Bize zor kolay fark etmez. Ama çok zorsa yapamayabiliriz. Hemen buradan gelelim. Bu arada arkadaşlar kovan, kovanı bitirdiğim bir video gelsin mi diye soruyorum size. İsterseniz atarım. Yani bu videoya beş like gelirse sadece. Başka türlü atmam. Veya atarım. Ya bayağı beklediğimde video fikri olmadığı için şu anda ben de e, şey yaparım öyle bir şey. Arkadaşlar bir de e, şey ebelemece videosu gelsin mi diye soruyorum size. İsterseniz atarım. Bu arada arkadaşlar şu tarafta da iki tane sandık var. Birisi bak şuradaki yerde. Buradan galiba kusma birisi çıkıyordu. Diğeri de hemen buradan böyle böyle çıkıp çıkarsanız şuradan buradaydı. Evet. Oradan da arı, arı çıkıyordu galiba. Ya arı dediğim şu. Nerede? Aha bu çıkıyordu. Tamam biz yolumuza devam edelim. Aha on dokuzuncu Kapitos. Dediğim gibi arkadaşlar bu kapitoslar çok hızlı bulunuyor. Hatta bir videoda iki tane kapitos bulduk galiba. İki veya bir hatırlamıyorum. Ama iki büyük ihtimalle. Çünkü biraz önce de bulduğumu hatırlıyorum. Hayır. Burası çok sinir bozuyor ya. Ya hayır. Bir saat burayı yaptığımız için. Arkadaşlar e, şimdi buraya geçin. Geçin bence çünkü çok kötü olacak. Burası. Ya bir saat uğraştım göreceksiniz.
Bu arada arkadaşlar benim o beş dakika işte altı dakika altında şey dev parkuru yaptığım video var ya, onu dört dakikaya falan indirebilirim büyük ihtimalle. Ee, onun videosunu atayım, öyle bir video atayım yani. Yorumlarda yazın. Buradan böyle geldik. Bir de arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Çok az abonem var. Bir abone falan herhalde. Buradan mı gidiyordu? Ha, geldim arkadaşlar, buldum. Ee, buradan gidiyor ama diğer tarafta şey var. Şurada çok fazla güç isteyen ama çok iyi bir şey vermiyordu galiba buradaki. Değmedi demiştim ben. Şuradan. Galiba. Evet bakın. Buradaki yani bu emoji değil de buradakinin efsanevi item olması lazım. Bence ya. Yani arkadaşlar çünkü yani bir saat burada duracağım ama zaten o emojiye ihtiyacım pek de olmaz yani. O yüzden arkadaşlar onu yapmayı pek önem önermiyorum. Ben güzel bir emoji çıkacak sanmıştım. Ama hiç güzel değildi. Gelen emoji. Bu arada arkadaşlar buradan ilk önce şuraya geliyoruz. Buradan böyle. Bakın arkadaşlar tek videoda üç tane kapatıyoruz. Buradan bunu açıyoruz. Sonra şöyle geliyoruz. Buradan böyle böyle tak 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 hızlıca seri yap. Speedrun. Hay speedrun. Can var mı burada? Yokmuş burada can. Hemen şöyle tek speedrun yapıyorum. Umarım speedrun yaparken ana yolma. Yes. Burada arkadaşlar başı bu kadar. yedi dakikalık oldu. Harbi olsun. Bu arada burası burada e, bir emoji veriyor. Veya item mi ne veriyordu? Ha işte şey yani neydi onun ismi? Hatırlamıyorum da yorumlara yazarsınız. Buradan böyle geldik geldik geldik. Hemen.
Buradan buraya geliyoruz. Bekleyin arkadaşlar, bir şey yapacağım. Arkadaşlar ben e, birazdan geliyorum. Şimdi oyundan çıkacağım ben. İki kişilikte geri geleceğim buraya ama videoda değil yani. Bu kadar izlemeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, iki kişilikte geldik. Yanımda, yanımda artık Ata var.
Ata niye şifre noktası?
Ata hoş geldin. Hoş bulduk. Lütfen bana vurmayınız. Ata ar- ar- kardeşim burada bekler misin bak? Bu düğmenin üstünde. Burada düğme vardı.
Arkadaşlar ben de varım.
Lan düğme nerede? Ata gel, düğmeyi buldum. Buradayım.
Kanka düğmesini yemiş.
Ata gel, Ata yanıma gel. O yeni kapitalist jetonum buldu.
Geliyor.
Ata yanıma gelir misin? Bak bu düğmeye bas. Evet arkadaşlar, buradan böyle geliyoruz. Geldik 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 geldik. Gelemedik tabii. Ata o düğmeden lütfen çıkma. Tamam Ata. Ne oluyor lan? Ya ben niye böyle? Ee, Ata birazcık bekleyeceğim beş dakika. Biraz noob yaptım da.
Ya ben senin yerine ben yapayım, daha iyi yaparım.
Hayır ben daha iyi.
Tüplerde profesyonelim. Ve arkeolog oynuyorum.
Sen arkeolojiyi mi yaptın Rüzgar?
Arkeolog oynuyorum bro. Ya neydi? Süper birde. En,
Bekle Ata. Çok az kaldı Ata.
ben normalinde oynamıyorum.
Lütfen. Ata oradan çıkma.
Ata oradan etme. Ya ben şuradan ata...
Gel. Atoş kaboş. Takip et beni. Nereye gideceğiz bilmiyorum.
Ha boş baboş.
Ata şaboş baboş.
otuz altı saniye değil.
Rüzgar sen bir şey söyleyeceğim. Bizim e, şey yaptığımıza inanıyor musun astral tapınağa? Ata bekle beni de.
Hayır.
Tamam.
Yaptık. Dört kişi.
Bu videoda göreceksin ama. Bu videoda da yapacağız. Dur dediğimde dur. Dağılma. Dur ya da. Ya da durma. Tamam tamam dur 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 ata dur ata dur ata dur ata dur. At dur ata dur.
Bak buna basacağım şimdi.
Ben de bu sefer.
Bas ona.
Ben mükemmel bir hareket yaptım ve çok kötü.
Ata tuşa basar mısın?
Hayır sen bas.
Ya ata ya. Ay ama ben ya kanka kanaldayım.
Sen
YouTube bir saat seni yapamam.
Arkadaşlar ben de varım. Ama ben asla bir yere giremediğim için S B A modum elimden oynuyorum. Arkadaşlarıma uzak kaldım.
kanka.
Ne oldu?
Arkada şu anda yüz otuz sekiz tane yaptım.
Yaptım bile.
Tamam. O zaman yanıma gel.
Hı hı. Gemiyi süreceğim.
Ata. Ata yanıma gel. Ata kusuyorum. Ata bak. Kusuyorum gel.
Ya gelmeye çalışıyorum.
Ya o kadar da noob olmaz.
Ama kaza yaptım.
Ata senin sayende video yirmi dakika oldu.
yirmi dakika mı? Ne ara yirmi dakika geçti?
Ben de video çekiyorum.
Lan dur dur dur. Ata dur yerinde dur. Ata dur bak. Ata duracağım burada. Hayır.
Biliyorum arada ya.
Ne yapayım? Burada durmayacaktın. Az daha ileride duracağım.
Ya.
O burada duracak. Yapmış mıyız bunu? Yok. Bak gene sikat. Ata. Sen oradaki düğmeye etkin.
Ha,
Ata şuradaki düğmeye etkin. Gel. Ata takip eder misin beni?
takip ediyorum.
Pa Pakize Nene.
Pakize nene mi dedi çocuk, takip ediyorum ben.
Pakize Nene de hakikaten.
Pakize nene ne alaka? Ne alaka? Sana ne alaka?
Pakize Nenem benim ölmüş nenem.
Pakize nene.
Sana ne alaka?
Oy oy.
Ee bitti, ne yapacağız şimdi?
Oha yüz elli yedi tane yaptım. Arcade'da yüz elli yedi tane.
Ee ne yapıyorduk ada buradan sonra ben hatırlamıyorum buradan sonra.
Buradan sonra Vili Vili çekiyor.
Buradan sonra
Arkadaşlar eğer ki ben orada olsaydım size her şeyi söylerdim.
arkadaşlar. Sen de gel.
Ne oldu?
Öyle gideceğiz.
Beyler bayanlar merdivenden kayanlar niye kayıyorsunuz merdivenden?
Niye merdivenden kayalım?
Maymun.
Gidiyorum.
Aa, on üç dakika yirmi altı saniye. Ama video yirmi
Hani yirmi dakikaydı? Hani yirmi dakikaydı?
yirmi iki dakika. Öyle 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 öyle. Arkadaşlar görüyorsunuz. Tabi bazı durdurduğum anlar da.
Geldik.
Tamam arkadaşlar videomuz bu kadardı da hadi bye bye.
Ben